müşriklere hakaret. Sual. Ateist şu iki ayetin birbiriyle çelişkili olduğunu bildiriyor. Müşriklerin taptıklarına, putlara sövmeyin ki sonra onlar da haddi aşarak Allah'a söverler. En'am suresi 108. ayeti. Ey iman edenler, müşrikler pis olduğu için onlar Mescid-i Haram'a, Kâbe'ye yaklaşmasınlar. Tevbe suresi 28. ayeti. Cevap Ateist, müşriklere pis demekle onlara sövülmüyor mu, hakaret edilmiyor mu diyor. Müşrik, kâfir demektir. Onlara çeşitli ayetlerde hepiniz cehennemliksiniz deniyor. Müşriklerin halleri, kâfirlikleri ve itikat olarak pis oldukları bildiriliyor. Birinci ayette putlarına sövmeyin deniliyor. Hakaret etmeyin denilmiyor ki. Yani müşriklerin putlarına sövmek başka şey, müşriklerin halini tarif etmek, akıbetlerini bildirmek başka şey. Halleri müşriklik yani kafirlik ve pisliktir. Akıbetleri yani gidecekleri yer cehennemdir. Dünya işinde bile kendileri de mesela kötü kadına fahişe diyorlar. İsterse genel eve koyuyorlar. Adam öldürene katil diyorlar. Cezaevine atıyorlar. Her ne kadar bu tabirler hakaret gibi gözükse de bunlara hakaret için fahişe, katil demiyorlar. Durumlarını bildirip layık oldukları yere gönderiyorlar. Burada çelişki diye bir şey yoktur.